Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar, yorum atanlardan, Facebook ulaşanlardan bir Wolfteam çekiliş yapayım dedim. Bu çekiliş kazananı bu bölümde sizinle paylaşacağız arkadaşlar. Paylaşmadan önce arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olunuz. Like atmadıysanız da like atınız arkadaşlar. Şimdi de kim kazandı diye söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar, bana gönderdiği kişi şimdi hala mesaj atıyor. Abi videoda mısın filan diye arkadaşlar. Videodayım kardeşim. İsmini söyleyeyim arkadaşlar. Wolfteam Çar'ı Yusuf Karataş kazandı. Yusuf Karataş kazandı. Onu attım arkadaşlar. Yepyeni bir Wolfteam videosu istiyorsanız abone olup like atınız arkadaşlar. Zaten Çar'da 10.000 nakit vardı. Öyle bir şey nakit vardı arkadaşlar. Bir daha böyle çar dağıtımı videosu istiyorsanız abone olup like atıp bir de yorum yazınız arkadaşlar. Facebook'tan bana ulaşabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.